şart oldu. Hamiyetli dost aradım, akıl izan oldu. Riyakarla geçip giden her günlerim dert oldu. Gülce yakama astığım dikenleşti dürt oldu. Bağrım açıp da bastığım azdı kurt oldu. Kuduz kurt oldu. Dost yolunda diken batsa gül olur. Dost dostuna aman dese zul olur. Dost tırnağı taşa gelse sevdiğim, sadık dostlar divan olur, del olur. 2006'da ve Ozan İlo kardeşimizin 2004'te yazdığı iki şiiri sizlere okudum. Yüreği her zaman yanımızdadır. Hor görünme zamanı, sadıkların hor görünme zamanı isimli şiir kitabından okuduk efendim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz. Türk-İslam ülküsü okumalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Milli devlet ve sınıflar. Bugünkü makalemizin başlığı. Milli devlet herhangi bir sınıf ve zümrenin tekelinde olamaz. O bütün sınıf ve zümrelerin, bütün iş ve meslek gruplarının manevi ve maddi hak ve menfaatleri adil bir tarzda koruyan, savunan ve dengeleyen ve bütün vicdanlarda saygı ve itibar bulan müşfik bir otorite olmak zorundadır. Milli devlet. Yani. Zulme, haksızlığa, gadre uğrayan herkes ve her zümre yanında mutlaka devleti bulmalıdır. Kendisini daima Allah'ın selamıyla takdis ettiğimiz şanlı peygamberimizden sonra İslam devletinin ilk halifesi Yüce Sahabi Hazreti Ebubekir radıyallahu anh seçimi takiben yaptıkları konuşmada nezdimizde mazlumlar haklarını alıncaya kadar çok kuvvetli, zalimler ise mazlumun hakkını verinceye kadar çok zayıf olacaklardır diye buyurarak devletin mazlumdan yana olması gerektiğini belirtmiş ve gerçekten de öylece hareket etmişlerdir. Devlet mazlumdan yana olmazsa zalimin zulmü artar. Mazlumlar çoğalır, sosyal denge bozulur.
İlhak-ı hak, mazlumun, mağdurun bizzat kendisi hakkını kendisinin araması yolu açılır. İlhak-ı hak yolu açılır diyor. Cemiyet anarşiye düşer. İç kavgalar ve ihtilaller zaman içinde genişlemeye başlar. Bu arzu edilmeyeceğine göre devlet yukarıda sözünü ettiğimiz fonksiyonunu mutlaka icra etmelidir. Devlet müşfik ve adil otoritesini kullanarak mazlumun hakkını almak zorundadır. Mazlum ve mağdur hakkını almazsa incinir, kırılır, kin duyguları kabarır. Zulme uğrayan başka insanlarla açık veya gizli irtibatlar kurar. Teşkilatlanır ve sosyal patlamalara kaynak olmaya başlar. Gördüğü ve mukavemet ölçüsünde sertleşir. İşte Avrupa'da kapitalizmin zulmüyle doğan işçi hareketleri ve sendikaları böyle karakter taşımaktadır. Serttir, öfkelidir, kindardır. Diktatorya hırslarıyla doludurlar. 19. yüzyıl ihtilalcileri zulme ve kadre uğrayanların bu ruh hallerinden çok istifade etmişlerdir. Ama ne zaman ki devlet milli devlet olmaya yönelmiş, sınıf ve zümre menfaatleri yerine bütün ve milleti müşfik, adil, otoriter bağrına basmış, sosyal adaleti ve güvenliği bütün sosyal dilim ve tabakalar için vazgeçilmez bir hak telakki etmişse cemiyette huzur ve refah doğmaya başlamıştır. Türk İslam ülkücüleri için devlet ve onun icra gücü olan hükümetler, teşri gücü olan meclisler ve kazai yargı gücü olan mahkemeler asla bir sınıf ve zümrenin tekelinde, kontrolünde olamazlar. Bunlar Türk milleti adına hareket etmek zorunda olan ve milli vicdanda yatan mukaddes ölçülere bağlı milli müesseselerdir. Tarih boyunca günümüzde devlet ve onun güçleri maalesef çok defa bir sınıf ve zümrenin kontrolüne girmiştir. Zimmermann yani sosyolojinin belirttiği gibi gerçekten de zaman içinde savaşçılara, rahiplere, asillere, ham madde tüccarları demek olan fizyokratlara, kapitalistlere imtiyaz tanıyan devlet ve hükümetler gelip geçmiştir. Şimdi komünistler büyük sanayinin doğmasıyla güçlenen proletaryanın diktatörlüğü için savaştıklarını söyleyerek ve üstelik son aşamada devletsiz bir dünya devleti kurmak garabetini göstermeyi bilimsel sosyalizm adına savunmak yoluna girmiş bulunuyorlar. İnsanlara Türk İslam kültür ve medeniyetindeki devleti mutlaka anlatmalıyız. Allah razı olsun. Arkadaşlar, bu sosyal devlet konuları çok önemli. Türk İslam ülküsünü her ülkücünün tekrar tekrar her makalemiz arasında söylüyoruz okumamız gerektiğini. Sahipsiz Gençliğin Bayramı isimli makaleyi de hızlıca okuyup bugünkü okumamızı bitirmek istiyorum. Gençlik, tazelik, enerji ve güzellik demektir. Bayram ise insanı mutlu kılan sevinçlerin adıdır. Ya sahipsizlik? Bu üç kelimeyi ıstırap çekmeden yan yana getirmek kabil midir? Bunları yan yana getiren biz değiliz. Maalesef realitemizdir. Yani gerçekler budur. Realite gönlümüzde olmuyor. Bazen 200 yıllık oyunlarla, tertiplerle bayramlarımız zehir edildi. Gerçekten bayram yapmanın hasretiyle kavruluyoruz. Biz gençlerimiz tek vücut halinde Türk İslam ülküsü etrafında kenetlendiği, kızıl ve kara her türlü emperyalizme karşı Türk milliyetçiliği şuuru içinde bütünleştiği, yabancı hayranlığından uzaklaşarak milli kültürümüzü işleyerek dünyayı hayran kılacak seviyede geliştirme azmiyle çalışmaya başladığı ay yıldızlı şanlı al bayrağın gölgesinde toplanarak bölücü ve yıkıcı sloganları terk ettiği, kanlı ve zalim diktatörlerin isim ve resimleri yerine Türk ve İslam tarihindeki kahramanların ad ve hatıralarının bütün genç gönülleri ve kafaları doldurduğu patlayan bombaların yerini kitapların, akan kardeş kanlarının ve akan gözyaşlarının yerini alın terinin aldığı, gençliğin kafasını, gönlünü zehirlemek yerine basın ve yayının sustuğu, beynini ve vücudunu tahribe yönelen kahpe oyunların bozulduğu zaman bayram yapacağız.
Aksi halde bölünmüş, dağılmış, istismar edilmiş, kısaca sahipsizlik duygusuna itilmiş bir gençliğin bayramı mı olur? Akan yiğit kanların, parçalanan genç gövdelerin karşısında sadece ağlanır. Kapanan yüksek okullar, çalışmayan üniversiteler, ders yapılamayan liseler dururken, sırf adet yerini bulsun diye kızlarımıza ve oğullarımıza kısa kilotlarını giydirip bando eşliğinde neşeli marşlar ve havalar çalarak onları mutlu kıldığımızı sanmak neye yarar Allah aşkına? Bu bayram günümüzde dramı artık idrak edelim. Ya bayramlar gerçekten bayram olmalı yahut trajik günlere bayram adını vermeyelim. Nutuklardan, demeçlerden, demagojicilerden bıktık. Gösterişten, riyadan, yalandan usandık. Kandırılmaktan, uyutulmaktan nefret ediyoruz. Yeter artık. Yaralara merhem, ıstıraplara çare, sahipsizlik duygusuna son verecek gerçek icraat istiyoruz. Gençliğin kafasında, gönlüne, midesinden sinir sistemine kadar himaye ve ilgiye muhtaç olduğunu idrak eden kadrolar nerede? Türk-İslam ülküsü bütün Türk gençliğini bir tek vücut halinde milli tarih, milli kültür ve milli ülküler etrafında toplayan Türklüğün ümidi olarak onun maddi ve manevi himayeye mazhar kılarak ruh ve beden sağlığı içinde gelişmesine yardım eden şuurlu bir harekettir. Asla unutulmamalıdır ki gençliğimize biz sahip çıkmazsak onları biz maddeten ve manen himaye ederek gözümüz gibi korumazsak onlara gayrimeşru güçler ve hain emeller sahip çıkar. Bu hem gençlerimizin hem de milletçe yarınımızın tehlikeye atılması demek olur. Milli devlet gençliğine sahip çıkan ve ona gerçek bayramları tattıran devlettir. Gençliğini mutlu kılan milli de gelecekten endişesi olmasın. Türk-İslam ülküsü etrafında toplanarak gerçek bayramlara ulaşmak isteyen büyük Türk gençliğine selam olsun diyoruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin diyerek bugünkü Türk-İslam ülküsü okumalarımızı da burada bitiriyoruz. Allah Seyyid Ahmet Arvasi'den razı olsun. Gani gani rahmet olsun. Mekanı cennet olsun efendim.